Kocalar, hoş geldiniz dostlar şenliğimize. Kışları soğuktur, yazları serin. Haziran ayında baharı beklerim. Üzüntü, sevinçle hep beraberim. Hoş geldiniz dostlar şenliğimize. Yeşile bürünür Deliilyas yazın. Tarihler yatıyor, toprağı kazın. Korumaç Dağı'ndaki Sarissa'ya bakın. Hoş geldiniz dostlar şenliğimize. Muhabbet derman yaraya, bağlıdır elbet töreye. Yolu düşenler Deliilyas'a, hoş geldiniz dostlar şenliğimize. Değerli misafirlerimiz, saygıdeğer Deliilyaslar, çevre köyden gelen değerli misafirlerimiz, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şimdi sahneye Deliilyas Okulu öğretmenlerinden Mustafa Karaaslan ve Serkan Erdoğan'ı sahneye davet ediyorum.
Bin cefalar etsen almam üstüme oy. Gayet şirin geldi dillerin dostum oy. Varıp yad ellere meyil verirsen oy. Kış ola bağlana yolların dostum, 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 gelsene canım. Kış ola bağlana yollarım dostum, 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 Gelsene canım. İlahi olmaya yardan ayıran oy. Bahçede bülbüller ötüyor uyan oy. Bu da gölge ise Allah'a yan oy. Senden ayrılalı gülmedim dostum, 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 gelsene canım. Senden ayrılalı gülmedim dostum, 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 gelsene canım. Pir Sultan Abdalım gülüm dermişler oy. Bu şirin canıma nasıl kıymışlar oy. İster isen dünya malın vermişler oy. Sensiz dünya malı neyleyim dostum, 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 gelsene canım. Sensiz dünya malı neyleyim dostum, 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 gelsene canım.
Gökmen Gölbaşı'nı sahneye davet ediyorum. Ayrıca Deliilyas Belediye Başkanımız Hayati Akburak, kusura bakmasın, gözden kaçtı.
Öncelikle Bünyamin Bey, sana sunumundan dolayı teşekkür ediyorum. Hoş geldin, sefalar getirdin kardeşim. Sayın Altınyayla ve Deliilyas Belediye Başkanlarım, muhtarlarım, okul müdürlerim, öğretmen arkadaşlarım, ilçemizin çok kıymetli daire amirleri, müdürleri, karakol komutanlarımız, sivil toplum kuruluşu temsilcilerimiz, değerli velilerimiz ve geleceğimizin teminatı öğrenci kardeşlerimiz, Altınyayla ve Deliilyas merkez köy ve mahallelerinden gelen misafirlerimiz, okul aile birliği ve velilerimizin maddi manevi katkılarıyla hazırlanmış olan iki yıl önce ilkini yaptığımız, bu yılda ikincisini düzenlediğimiz, İnşallah ileride de geleneksel hale getirmeyi planladığımız Deliilyas İlkokulu ve Ortaokulu Bahar Şenliğimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Değerli misafirler, böyle bir programın hazırlanmasında emeği geçen, başta Deliilyas Belediye Başkanımız Hayati Akbulut'a, velilerimize, öğretmen arkadaşlarımıza, maddi manevi katkıları olan herkese teşekkür ediyorum. Özellikle de böyle bir programın hazırlanmasına vesile olan öğrencilerimize huzurlarınızda bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Okul bahçesinde düzenlemiş olduğumuz bahar şenliğinin amacı, öğretmen, öğrenci ve veli arasındaki birlik, beraberlik ve dayanışmayı pekiştirmek, özellikle de öğrencilerimizde bizlere değer veriliyor algısı oluşturarak başarılara katkı sağlamak olduğunu belirtmek istiyorum. Ayrıca böyle bir programı tertip edeceğimizi söylediğimizde bizlere koşa koşa geliriz diyen birbirinden değerli sanatçı arkadaşlarım, Grup Düş, Serkan Çilek kardeşim başta olmak üzere, Ayaz Aydın ve bağlamasıyla Kürşat Öztürk kardeşime, Zeliha Öcal hanımefendiye huzurlarınıza teşekkür etmek istiyorum. Ayrıca seslendirme işinde işinin piri olan emekli öğretmen Halil hocama bir kez daha huzurlarınıza teşekkür ediyorum. Herkese iyi eğlenceler diliyor. Okul Aile Birliği Yönetim Kurulu adına saygılar sunuyorum.
Şimdi konuşmasını yapmak üzere Deliilyas Belediye Başkanımız Hayati Akbulut'u sahneye davet ediyorum.
Sayın Belediye Başkanım, Sayın Muhtarlarım, çok kıymetli öğretmenlerimiz, çok sevgili öğrencilerimiz, dışarı köylerden gelen ve Altınyayla ilçemizden gelen değerli misafirler, Deliilyaslar, çok değerli hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi şahsım ve kurumum adına saygıyla selamlıyorum.
Ben başta Okul Aile Derneği Başkanımız olmak üzere yönetim kuruluna böyle bir gün düzenledikleri için gerçekten teşekkür ediyorum. Biliyorum ki Deliilyas halkı kış boyunca mahpus gibi yaşıyorlar. En fazla gittikleri yer ya Altınyayla pazarı ya da Sivas'a hastaneye gidebiliyorlar. Gerçi bazen dışarılara e, servis düzenliyoruz. Mesela Kur'an kursu öğrencilerimizi, özellikle hanım kardeşlerimizi e, Malatya, Gürün'e veya başka yerlere, ama buna da çok sınırlı sayıda vatandaşlarımız gidiyor. Ben de düşündüm, bundan sonra Ramazan bayramından sonra inşallah isteyen hanım kardeşlerimizi Deliilyas'tan, mahallelerimizden e, Kangal Balıklı Çermi'ye, yine Gürün'e, Malatya ve diğer turistik alanlara seferler düzenleyeceğim. İnşallah e, vatandaşlarımız da katılırlar da biraz etkinlik düzenlemiş oluruz. Ben e, fazla oyalamayayım. E, hepinize iyi eğlenceler diliyorum. Tekrar saygılar sunuyorum.
Belediye başkanımıza teşekkür ediyoruz. Aşık Murat Boydas, biliyorsunuz kendisi Deliktaşlıdır. Kangal Deliktaşlı. Gurbetten köyüne geliyor ve gördüğü manzara hiç hoşuna gitmiyor. Köyü virane olmuş ve sazı eline alıyor, dilinden şunlar dökülüyor. Bozulmuş bağları, solmuş gülleri, baykuşlar ötüşür babam yurdunda. Bozkeven kaplamış tozlu yolları, kervan geçmez olmuş babam yurdunda. Tecer dağında da görünür olan, bu güzelim yurdum edilmiş talan. Bir kanatlı kapı geriye kalan, dört duvarı kalmış babam yurdunda. Ahırı yıkılmış, samanlık çökmüş, hezenler kırılıp belini bükmüş. Ağaçları kurumuş, gazeli dökmüş. Deli boyraz eseri babam yurdunda. Düzene aldım da telli sazımı, çeşmin yaşıyla yudum yüzümü. Şu zalim gurbette gülen yüzümü, keşke ağlataydım da babam yurdumda. Burada Aşık Murat Boydaş'ı da atmış olduk. Saygılar sunuyoruz kendisine. Şimdi aramızda Kayseri'den gelen değerli sanatçımız Ayaz Aydın'ı sahneye davet ediyorum.
Eğim eğim olmuş gülün dalları dalları, sunam dalları dalları. Eğim eğim olmuş gülün dalları dalları, sunam dalları dalları. Çok bekledim geleceğin yolları yolları, sunam yolları yolları. Mesken mi eyledim gurbet elleri elleri, sunam elleri elleri. Demedim mi gülüm sonu ayrılık ayrılık, sunam ayrılık ayrılık. Demedim mi gülüm sonu ayrılık ayrılık, sunam ayrılık ayrılık. Aşağıdan gelir yarim gülerek gülerek, sunam gülerek gülerek. Aşağıdan gelir yarim gülerek gülerek, sunam gülerek gülerek. Yaktın yar beni bilerek bilerek, sunam bilerek bilerek. Yaktın yar seni bilerek bilerek, sunam bilerek bilerek. Bana deli sanma doktor, ben köyümün delisiyim. Cahil isem bana haktır, ben köyümün delisiyim. Cahil isem bana haktır, ben köyümün delisi. Hele, hele.
Ben istedim köyde kalmak, kim istemez zengin olmak. Bana deme cahil ahmak, ben köyümün delisi. Bana deme cahil ahmak, ben köyümün delisi. Köyümün her yanı kaya, vilayete vardım yaya. Köyümün her yanı kaya, yayan geldim Deliilyas'a. Ne oldu küçük Mustafa'ya, ben köyümün delisi. Ne oldu küçük Mustafa'ya, ben köyümün delisi. Eyvallah, alkışlayan elleriniz dert görmesin. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar verdiniz. Gerçi gelen biz ama usulden söylenir. Çok güzel görünüyorsunuz. Allah birliğinizi, beraberliğinizi daim etsin. Bizi sizlerle buluşturan değerli abim Gökmen Gölbaşı'ya çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun, varsın. Ela gözlerine kurban olurum, iki laf edelim, kaçma ne olur, kaçma ne olur. Kıskanırım seni güneşten, aydan, başıma belalar açma ne olur. Kıskanırım seni yıldızdan, aydan, başıma belalar açma ne olur. Eyvallah, eyvallah, sağ olun.
Ben bıktım usandım elin dilinden, elle bilir Sivaslı'nın halinden, yetim halinden. Zehirleri içerim senin elinden, her gün Deliilyas'tan geçme ne olur. Zehirleri içerim senin elinden, her gün şu Sivas'tan geçme ne olur. Bir güzeli gördüm Sivas elinde, Ağustos ayında pazar gününde, bir ceylan geziyor şenlik yerinde. Seni yaradana da kurban olurum, yar ölürüm, ceylanım sevdiğim. Yaradan Allah'a da kurban olurum, yar ölürüm, ceylanım sevdiğim. Oturmaya mı geldik? Tempo görelim, tempo, tempo. Gözlerim bir seni gördü, bir seni. Bir sen ne hallere düşürdün beni. Unutursun deme, unutmam seni. Sen gözlerine de kurban olurum, yar ölürüm, ceylanım sevdiğim. Kara gözlerine de kurban olurum, yar ölürüm, ceylanım sevdiğim.
Bir seni bilsen ne hallere düşürdün beni. Unutursun deme, unutmam seni. Yaradan Allah'a da kurban olurum, yar ölürüm. Ceylanım sevdiğim, seni yaradana da kurban olurum, yar ölürüm. Ceylanım sevdiğim. Evet, alkışlayan elleriniz dert görmesin. Biraz yavaş gidiyoruz sanki. Şöyle halaycıları alalım mı şöyle ortaya? Evet, halaycılar şöyle bir doldurursak alanı. Ay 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 ay, ellikten yar ellikten, yar ellikten ellikten, su gelir mezellikten, su gelir mezellikten. Yarime nazar değmiş, yarime nazar değmiş, besbelli bekarlıktan. Oy ellikten ellikten, su gelir mezellikten, yarime nazar değdi, besbelli bekarlıktan.
Anam sövenek yapardı köyde emelikten maşallah. Ay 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 ay, Sivas'a varasıca, Sivas'a varasıca, bakar kör olasıca, bakar kör olasıca. Üstüme yarım sevdi, üstüme yarım sevdi, mezara gidesice, toprağa gidesice. Oy ellikten ellikten, su gelir terlikten, yarime nazar değmiş, besbelli bekarlıktan. Evet, emniyet kemerlerinizi bağlayın, uçuşa geçiyoruz. Öğretmene varamadım naylon çorap, alamadım seni burada, doyamadım abım abım kız abımda, sebebim sensin abım, abım abım kız abımda, gözün kör olsun abım. Ellerde de varamadım seni burada, koyamadım naylon çorap, giyemedim abım abım kız abımda, sebebim sensin abım, abım abım kız abımda, gözün kör olsun abım. Yola yolladım seni narımla, yollar yollasın seni narımla, kızın elinden tutun narımla, bize yollasın seni narımla, oy narımla narımla narımla, yanlarımla narımla narımla, kız narımla narımla narımla. Hoş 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 hoş.
Murat gelin damından atlayamadım. Murat gelin damından atlayamadım. Döküldü dolarlarım toplayamadım. Döküldü dolarlarım toplayamadım. O yâre mesaj yazdım yollayamadım. O yâre mesaj yazdım yollayamadım. Vurmayın arkadaşlar, ben yaralıyım. El alem Yozgatlı, ben Sivaslıyım.